Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Throne and Liberty'ye başlamadan önce bilmeniz gerekenleri konuşacağız. Evet arkadaşlar, Throne and Liberty yirmi altı Eylül'de erken erişimde çıkıyor. Erken erişim paketlerine Steam üzerinden bakabilirsiniz. Paketlerde ekstra olarak kostümler veriyor. Bir de az bir miktar luecend veriyor diye biliyorum. Siz bakıp değerlendirebilirsiniz. Oyun normal versiyonu bir Ekim'de çıkıyor. İsterseniz bir Ekim'de de oyuna başlayabilirsiniz. Bu arada yirmi altı Eylül'de, yani erken erişimde başlayacak arkadaşlar ve bir Ekim'de başlayacak arkadaşlar farklı serverlarda başlayacaklar. Bunun da bilgisini vereyim. Sonrasında bir Ekim'de başlayacak arkadaşlar yirmi altı Eylül'de, yani erken erişimde başlamış, açılmış server'a girebilecekler. Ama erken erişimde başlamış arkadaşlar karakterlerini bir Ekim'de açılmış server'a geçiremeyecekler. Eğer o serverlarda oynamak istiyorlarsa yeniden karakter açmak zorunda kalacaklar. İkinci konumuz, oyun pay to win mi? Arkadaşlar pay to win ama düşünüldüğü gibi değil. Yani bir Metin iki mantığında ben işte paramı yatırdım, silahlarımı çektim, kostümlerimi çektim, en güçlü benim mantığında değil. Bunun hakkında daha detaylı bir videom kanalda mevcut. Oraya gidip bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde konuştuk. Üçüncü başlığımız oyun içi karakter ayarlamaları. Arkadaşlar oyununuzu daha kolay, anlaşılabilir bir şekilde oynamanız için, oynayabilmeniz için bazı karakter ayarlamaları var. Bunun hakkında da kanalda detaylı bir videom var. Oraya bakıp inceleyebilirsiniz. Size uygun gelen ayarları siz de kendinize yapabilirsiniz. Dördüncü başlığımız, oyuna başlamadan önce kendinize bir, e, sınıf belirlemeniz. Ne oynamak istediğinizi belirleyin. Ona göre kendinize bir yol haritası belirleyin. İnternetten araştırma yapın. Hangi itemleri almalıyım ya da hangi skill'lerimi geliştirmeliyim. Bunları bilmeniz önemli oyun başlamadan önce. Sizi çok fazla ileriye atacak, e, zamandan tasarruf etmenizi sağlayacak. Bir sonraki başlığımız ise bir hesapta üç tane karakter açabiliyoruz arkadaşlar. Bunu ne avantaj sağlıyor bize? Oyunun para birimi olan luecend, sol üst köşede gördüğünüz. Bu luecend arkadaşlar üç tane karakterimize de ortak. Bu ne demek oluyor? Yani oyun içerisinde bir satış yaptığımız zaman diğer karakterimizde bu, e, Kazandığımız Lucent'i kullanabiliyoruz. Yani bir tane main char'ımızı kasmak için iki tane alt karakterimizin dungeon haklarını da kullanabiliyoruz. Bunu değerlendirebilirsiniz. E, main karakterinizi daha hızlı geliştirebilirsiniz. Bir sonraki maddemiz, maddi durumu iyi olan arkadaşlara önerim e, oyunun shop'undan Battle Pass, Leveling logo almaları. Bunlar sizi çok olmasa da ileri geçirecek unsurlar arkadaşlar. Ya birazcık daha hızlı şekilde level atlamanızı, gelişmenizi sağlayacak. Aynı şekilde burada Solution Blazing var. Bunu da alabilirsiniz. Bu da size çeşitli avantajlar sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ha, bunları almayan arkadaşlar geri mi kalır? Bence geri kalmaz. Çok da öne geçiren unsurlar değil. Sadece birazcık daha sizi rahatlatabilecek şeyler. Evet arkadaşlar, benim için en önemli kısımlardan biri bu. Level nasıl atlayacağız? Şu anda kanalda birden elli beş level'a kastığım bir seri var. yirmi altı bölümlük. Oyun E U'da açıldığı zaman büyük ihtimal elliden elli beş level'a atladığımız kısım olmayacak. elli level'a kadar olacak max level. Oradan videolarıma gidip takıldığınız yerde bakabilirsiniz. Şimdi size level atlarken dikkat etmeniz gereken şeyleri anlatacağım. Şimdi E U Beta'da ve Kore'de Hyper Boosting Server'da oynayan arkadaşlar, yani şöyle diyeyim, Kore serverına yeni büyük güncelleme gelmeden önce level kasmış arkadaşlar şu anda üzülecekler. Çünkü oyunun başlangıç level'ın kısmı değişti. Biz daha öncesinde sadece main görev yaparak dört beş saate elli level oluyorduk. Artık bu sistem değişti. Oyun bize artık yan görev yapmamızı da söylüyor. Yani yan görev yapmazsak level atlayamıyoruz. Hatta bazen yan görevler bile yetmiyor. Bir sonraki map'in yan görevlerini de yapmamız falan gerekiyor. Yani şunu anlatacağım. Ben videoları çekerken bunu yaşadım. Mesela ben diyelim ki level yan görevlerimi yaptım, main görevlerimi yaptım, codex görevlerimi yaptım. Ama bir türlü main görevi açabileceğim levele ulaşamadım. otuz üç levelde kaldım diyelim. otuz beş levelde de main görev açılıyor. Ama level'ım yetmiyor, açamadım. Bir sonraki map'in, yani otuz beş level'ın olduğu map'in gidiyorum. Buradaki ışınlayıcısını açıyorum ve ışınlayıcısını açtıktan sonra yan görevleri açılıyor. Bunları yapmaya başlıyorum. Yani bir üst levelin, bir iki üst levelin görevlerini yapmaya çalıştım. Ve böyle level atladım. Böyle yapmadan da level atlayabilirsiniz.
Ama o da şöyle olur. Ee, bu bizim event tablomuzda görmüş olduğunuz gibi bosslar var. Bir de bunların eventleri var. Normal oyun eventleri. Bu eventlerin bir de görevleri oluyor. Bu görevleri eğer yaparsanız e, belki de daha üst map'in yan görevini yapmanıza gerek olmaz. Ben o seride hızlı bir şekilde level atlamaya çalıştığım için bu eventleri takip etmemiştim. Size takip etmenizi tavsiye ediyorum. Daha hızlı level atlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki önemli konumuz bu oyundaki item upgrade'i, skill upgrade'i nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar, bizim upgrade için bir menümüz var. Bu menümüzü açıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi level up'ımız var, transferimiz ve trade sistemimiz var. Bunlardan trade'den daha sonra bahsedeceğim. Bizim için şu an önemli olan level up ve transfer. Arkadaşlar, level up sistemi bildiğiniz eşyalarımıza upgrade, yani level atlatıyoruz. Böyle görmüş olduğunuz gibi sıfır level bir eşyamız var. Bunu bizim level atlatmamız için bizden e, çeşitli taşlar istiyor. Zırhlar için zırh, aksesuarlar için aksesuar, işte silahlar için silah. Onun örneklerini de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar, bu oyunda artı basarken yanma diye bir şey yok. Garanti geçiyor. Ama görmüş olduğunuz gibi yüzde kırk şansla common, otuzla intermediate, great ve special olarak devam ediyor. Bu ne demek? Bir kere bastım ben buna. Bastıktan sonra bu şansıma bağlı olarak bu itemin seviyesi dolmaya başlıyor, barı. Bakalım şimdi kaç dolacak? Gördüğünüz gibi greater geldi. Yani yüzde yirmi şansla ben bu ilerlemeyi yaptım. Bir daha basalım. Bu sefer ne geldi? Yine greater gelmiş. Yani görmüş olduğunuz gibi böyle itemler level atlıyor. Upgrade oluyor. Yani oyunda yanma diye bir şey yok. Bu sefer de intermediate geldi. Transfer kısmına gelelim arkadaşlar. Transfer kısmı ise şöyle, daha önce level'ını atlattığınız bir item çöp olmuyor. Yani bu ne demek? Şimdi sizde bir yeşil item var. Bunu bastınız artı altıya. Artı altı bu arada yeşil itemler için son seviye. Ama size mavi bir item geldi ve bu itemi takmak istiyorsunuz. Bu item mesela sınıfıyla aynıysa, yani kafalık kafalıksa, zırh zırhsa, bu itemi, yani bir önceki Sahip olduğunuz artı altı itemi mavi iteme aktarabiliyorsunuz. Bütün X P'lerini. Ama aynı oranda aktarmıyor. Artı altıdan artı üçe düşürüyor. Maksimum değerde. E bu ne demek oluyor? Daha önce bastığınız, upgradelediğiniz bir itemin X P'leri bir sonraki iteme de aktarılabiliyor. Yani bir kaybınız olmuyor. Bunun içinde bir e, önemli nokta daha var arkadaşlar. Biz aktarabildiğimiz için X P'leri bir önceki itemlerimizin hepsini maksimum seviyeye getirip ondan sonra aktarıyoruz. Yani diyelim ki bende yeşil bir item var artı dört ama mavi iteme geçeceğim. O artı dördü aktarmıyorum. O artı dördü önce artı altı yapıyorum. Sonra aktarıyorum ki daha az materyalle daha iyi bir ekipmana geçeyim diye. Şimdi ise skill kısmına girelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi skill'lerin de upgrade'leri var. Skill'leri upgrade'lemek için de aynı şekilde bunların kitaplarını istiyor. Aktif ve pasif olmak üzere iki farklı skill'lerimiz var. Bu skill'lerde itemlere upgrade bastığımız gibi görmüş olduğunuz gibi oranlar var. Tamamıyla aynı mantık. Yanma yok. Şansımıza bağlı olarak bunlar level atlıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki başlığımız dungeonlara giriş sistemi. Dungeonlara girerken iki farklı şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Bir party matchmaking sistemi var oyunda. Tıklıyorsunuz. Buradan sizin girmek istediğiniz dungeon'ı seçiyorsunuz. Girmek istediğiniz sınıfı seçiyorsunuz. D P S, Tank, D P S, Healer. Tıkladıktan sonra matchmaking'e basıyorsunuz. Sizi otomatik bir sıraya alıyor. Burası dolduktan sonra sizi dungeon'ın içine ışınlıyor. Bunun artı yönü matchmaking'le eğer dungeon'a girerseniz canınız ve hasarınız belirli bir oranda artıyor arkadaşlar. Matchmaking'le girmenizi tavsiye ederim. İkinci bir giriş kısmı ise arkadaşlar Party Board. Burada serverınızda insanların kurduğu partiler. Buranın amacı arkadaşlar daha yüksek gear score'lu insanlarla aynı partiye girip o partide matchmaking oluşturmak. Yani beş kişiyi topluyorlar. altıncıyı matchmakingle buluyorlar. E ne oluyor? Partinin combat power'ı yüksek oluyor. E yüksek olunca daha hızlı dönülüyor yani dungeon. Bunu kullanan insanlar da var. Böyle de yapabilirsiniz. Bir sonraki başlığımız ise arkadaşlar oyunda Daha önce bahsettiğim gibi bir sürü event var. Her saat başı eventler, farklı bosslar var. Buradaki eventleri kesinlikle kaçırmayın. Buradaki eventlere girin. Hatta elli level olduktan sonra bunlara ağırlık verin. Çünkü buradaki eventler size farklı farklı ödüller, para, gem ve e, kostümler, görünüşler falan veriyor. Görmüş olduğunuz gibi petler veriyor. Bossları ise itemler veriyor. Bu itemler sizin e, gelişiminiz için önemli. Bunları satabilirsiniz. Aynı zamanda kendiniz ihtiyacınız varsa kullanabilirsiniz. Bunları kaçırmayın. Evet arkadaşlar, son tavsiyem ise bir guild'e girmeniz olacak. Ama herhangi bir guild'e değil. Çünkü guild'ler size çeşitli buff'lar veriyor. Aynı zamanda guild'lerin içerisinde boss'lar var. O boss'ları kestiğiniz zaman onlardan item düşebiliyor. Size tavsiyem Kore serverında oynamış, oyuna hakim, daha önce adından başka oyunlarda söz etmiş guildlere girmeniz. Bunun hakkında daha sonra detaylı bir video yapacağım. Benim de içerisinde bulunduğum bir guild var. Size o guild'i tanıtacağım. Şimdi size guild'in ne gibi özellikler, buff'lar verebileceğini göstereceğim. Map'te guild'lerin sahip olabildiği iki tane şey var arkadaşlar. Bir Boonstone, bir de Riftstone'lar. Görmüş olduğunuz gibi skill damage boost veriyor. Ve mesela burası endurance veriyormuş. Burası kritik hit veriyormuş. Guild'inizle burada P V P yapıp buraları ele geçirdiğiniz zaman buranın buff'larını siz de kullanabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar, guild'ler size guild'in leveline bağlı olarak, e, ekstra buff'lar verebiliyor. Minik buff'lar. Onlardan da yararlanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim bahsetmek istediklerim bu kadardı. Ee, eksik kaldığım yerler olabilir, hatalarım olabilir. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarda daha çok bilgi paylaşmak isteyen arkadaşlar olabilir. Ekstra bilgi vermek isteyen yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz gelişimimde bana yardımcı olmuş olursunuz. İzleyen herkese teşekkürler. İyi günler.